Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kart sürprizleri açmıyoruz. Bugün defter turu çekiyorum. Geçen videomuzda 3 tane, <laughs> geçen değil de geçenden önceki videomuzda ben 3 tane eski defterime turu, eski defterim içlerini göstermiştim, sayfalarını. Bugün 4. ve 5. defterimi göstereceğim. Geçen videoda bunu karıştırmıştım. Bunu 4 sanmıştım. 5. deftermiş bu. Şimdi bu ikisine bakalım. İlk önce şu deftere bakalım. Böyle Good Vibes yazıyor. Çiçekler var burada. Çok güzel bir defter şöyle. İlk sayfasında şöyle kedinin patisi var. Böyle. Aa, çok güzel bir <laughs> koleksiyon var. Bu neydi? The Powerpuff Girls. Şöyle. Çok tatlı. Kendim inanamıyorum nasıl bunu çizdim. Gerçekten inanamıyorum yani. İnsan nasıl bu kadar güzel çizer yani? İkinci sayfa şöyle. Gerçekten bir de böyle simler çok güzel oluyor daha. Arkadaşlar spoiler değil de yani yeni defterimizde şöyle bir tane daha böyle bir koleksiyon yapmak istiyorum. Yapmamı ister misiniz? Bir de burada Care Bears var. Böyle ayıcıklar çok tatlı. İyi kalpli ayıcıklar. <laughs> Ice Bear. Bu üç tane ayıların işte arasındaki arkadaşım. Ben kendimi biraz buna benzetiyorum ama çok bunun gibi değilim. Ben biraz konuşkanım, bilmem. Bunun sayfalar çok boş. Boba Tea ya da Bubble Tea. Boba Tea, Gnarly, Tesla, Gnarly. <laughs> Aa, çok çok boş konuşuyorum bugün var ya. Puzzle. Biz burada The Powerpuff Girls yapmıştık. Yani toplamıştık şöyle. Bu telefon süsleme. Her videoda bir tane paket açıyordum ve sıra sırayla yapıştırıyordum. Birinci gün şuna çıkan stikeri, ikinci günde çıkan stikeri buna yapıştırıyorum. Sıra sırayla. Ve böyle telefon açıkta. Bu benim telefonumdaki kılıf. Bu sizin telefonunuzdaki kılıf. Yani takipçilerimin telefonundaki kılıf. Bu benim. Anladınız diye düşünüyorum. Ve bu da Hello Kitty isimlere göre. Mesela İnkar, benim kız kardeşim. <laughs> Arıjan, Mariam, Amina. Bunlar Kazakça isimler. Aysulu, Ayşe, Aygerim, Aliya. Ve böyle like vardı. Ve çok tatlı Hello Kitty'ler. Benim ismim yok burada maalesef. Bu video için böyle arka şey işte fikirler böyle. Bende şu vardı ve bu vardı. Ama onları yok şu an. Onlar çünkü böyle yırtıldı falan. O yüzden çöpe attım onları. Burada da defterler. Burada defter yazıyor.
Biliyor musunuz, Kazakistan'da defterler bizde yeşildi ve böyleydi. Yani bu resimler yok. Sadece burada defter yazıyor ve böyle çizgiler. Bu çizgilere de biz kendi ismimizi, soyadımızı, sınıfı falan yazıyorduk. Ve yeşil defter. Ve biz okul başlamadan önce o yeşil defterlerden böyle düz çizgili 10 tane defter ve kareli 10 tane defter alıyorduk. Böyle bir ilginç bir şey. <laughs> Evet. Bu AirPods. İçinde AirPods'larımız içindeymiş böyle. Müzik dinlemek ister misiniz? Burada da bu AirPods için kılıflar var. Mesela şunu deneyelim. İçine girebiliyor. Yani o kadar uğraşmışım. Böyle. İçinde de AirPods'larımız var. Çok güzel değil mi? Çıkaralım şunu. Burada da şöyle kılıflar var. Böyle. Bu random. Yani random işte. Böyle stickerler. Bunu kız kardeşim yaptı bana. Burada da böyle. Burada da Toca Boca giyinme odası. Öyle bir şey. Burada Toca Boca karakterimiz var. Onu giyindirebiliyoruz. Bunu çıkaralım. Bu biraz eski olduğu için böyle yapıştırmak biraz korkuyorum çünkü yırtılır diye. Çünkü 2 sene geçti aradan. Ama iyi. İyi durumda hala. Böyle telefon var. Şöyle. O zamanlar böyle emojiyi çok seviyordum, böyle gülümseyen. Aşırı hoşuma gidiyordu. Bir de bilekliğim vardı ama onu kaybettim şu an. Böyle de giyimlerimiz var. Burada da böyle ikinci part böyle çantalardan. Burada da müzik şeyi var. Onun böyle işte farklı türlerinde desen gibi. Ya böyle. Bu da Barışçı kremi. Yani Telegram'daki sticker bu. Böyle bir pembe bir hayvan. Burada bir tane koleksiyon yapacaktım. Yapmadım. Üşendim. Yani burada bir tane emojiler verecekti ve o emojilerden prensesi bulacaklardı. Ama üşendiğim için yapmadım. Burada da Kawaii Fruits. Çok tatlı böyle meyveler. Sonra Starbucks içecek, şunun farklı desenleri.
Ve A Peach böyle çok tatlı bir evet, anladınız. Kuromi. Burada yapıştırılı paketlerdi ve içinden de böyle farklı kombinler çıkmıştı. Biz onu yapıştırmıştık şöyle çok tatlı. Yanlış hatırlamıyorsam burada 12 tane Kuromi var. Bunu da bana Aydınur arkadaşım yaptı. Hello Kitty koleksiyonunu. Ve bitti. Şimdi şu defterimize bakalım. Burada Good Days Ahead yazıyor. Ve burada inek halinde mor şeyleri var. Burada da ilk koleksiyonumuz Hello Kitty böyle farklı emojilerde. Burada küpeler var. Burada numaralar yazıyor. Ya da bilmiyorum. Burada da iPad için wallpaper. Tırnaklar. Rebus'u. Bu böyle bir şey. Mesela bu I, bu K, A. Bunun ismi Gruşa. Son harfini okumuyoruz. Yani gruşa oluyor. Yani игрушка. Игрушка oyuncak demek. Hangi mesela? Mesela bu da B, L, U, T. Bu camın ismi Okno, Блокнот. Yani günlük. Anladınız mı? <laughs> Burada da bir tane bir şey var. Bunun ismi Восемь. Bunun ilk harfini okumuyoruz. Yani V okumuyoruz. Осень oluyor. Осень. A, осень oluyor. Ve M harfi yerine N harfi olarak okuyacağız. Осень oluyor. Yani sonbahar. Anladınız diye düşünüyorum. <laughs> Çünkü bence çok anlatamıyorum. Ama evet. Ama arkadaşım dedi ki sen çok güzel anlatıyorsun dedi. <laughs> Burada kahvaltı. Şeyle croplar. Böyle çok güzel croplar var. Baksanıza nasıl çok güzel süslemişim sayfaları. Çok tatlı. Ben bir tane daha böyle koleksiyon yapmak istiyorum. Yapmamı ister misiniz? Burada da bento kekleri şöyle farklı farklı. Ben bu koleksiyonu çok seviyorum yani gerçekten çok güzel ve doğum günümde bu pastayı çok isterdim. Air Nike ayakkabıları. Bu ikinci part. Böyle ilk sayfamızda çok böyle çok çok güzel ayakkabılar var. Gerçek hayatta isterdim ama bunlar giymeye utanırım çünkü yani ben çok utangaç birisiyim. <laughs> Böyle. Arkadaşlar söylemiştiniz yorumlarda. Sayfaları biraz yavaş göstermemi istemişsiniz çünkü çiziyor musunuz? Ama arkadaşlar hani videoyu durdurabiliyorsunuz ya, o zaman çizersiniz. <laughs> Böyle pantolonlar var. Geçen, hayır geçen değil de iki ya da biliyor musunuz? Hala hatırlıyorum. 2 ya da 1 sene önce biz Disneyland, Vialand'a gitmiştik. Orada bir tane kız şunun tam aynısını giymişti. Çok merak etmiştim nereden aldığını. Çünkü gerçekten çok güzel bir pantolon. Bir de böyle pantolonlar var. Bunu kendim uydurdum. Bunu da kendim uydurdum. Ya da bilmiyorum. Bu da bizde WhatsApp'taki çok kullandığım emojiler olacaktı. Stickerler ama yapmadım. Burada da donut olacaktı. Yapmadım. Bu da aesthetic. Yani estetik şöyle bir şeyler. Bunu annemin arkadaşının evinde çizmiştim. Burada paketler var. Burada kız kardeşim yaptı bu stickerleri. Mulan koleksiyonun paketleri. Yemek paketleri. Bu da Mulan kendisi. Yemek. Bu okul çantası. AliExpress'teki. Kız kardeşim yaptığı stickerler böyle hayvanlar. Böyle BTS'teki böyle şeyler. Burada da Jungkook var. Burada böyle stickerler. Burada Cinnamoroll. Ben yaptım bunu. Burada böyle. Bu da kız kardeşim Kiki yaptı. Böyle çok da, burada da sticker var. Burada böyle bir tane kızlar var. Kendim öylesine çizmiştim. Çünkü o zamanları tasarımcı olmak istemiştim. Yani bu kapalı gözümü çizmiştim. <laughs> Evet, bitti. Bununla defter turu bitiyor arkadaşlar. Ve bu defterimiz var ya, bunu bitirdikten sonra tur çekeceğim. Yoksa şu an çekemem yani, bazıları çıkmamış, açmamış. O yüzden onu bitirdikten sonra göstereceğim. Ve daha önceki açtığımız, yani sticker yapıştırdığım defteri ben ona tur çekmiştim. Şu video. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay, kendinize iyi bakın. Herkese çok seviyorum. Arkadaşlar bana destek olarak abone olursanız ve bu videoya like atarsanız, bu video hakkında yorumlarınızı yazarsanız çok mutlu olurum. O yüzden evet, bunları yapmayı unutmayın. Ve bu videomu ya da kanalımı arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Çok sevinirim. O yüzden hepsi bay bay.